Sevgili izleyiciler, şimdi de sizleri Harley Street'ten alıyorum, düğüne götürüyorum. Evet evet, yanlış duymadınız. Londra'da bir düğüne konuk olduk. İzliyoruz.
Sevgili mahalleli, bu hafta yine hem bir düğüne misafir olduk hem de usta sanatçılarımızdan hasret kaldığımız müziklerimizi dinlemeye devam ettik.
Efendim bizler Londra Mahallesi ailesi olarak toplumumuzun her anını sizler için ekranlara taşımaya çalışıyoruz. Bu akşam da bir düğüne konuk olduk. İsterseniz vakit kaybetmeyelim, içeriye geçelim ve o eğlenceli, güzel dakikaları sizler için ekranlara taşıyalım. Takip edin beni.
Bu keyifli müziklerle eğlenen misafirlerden düşüncelerini alıyoruz.
Efendim yanımızda bir amcamız var, amcamıza mikrofonu uzatacağız. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Nasıl, eğleniyor musunuz düğünde?
Çok güzel, çok güzel. Gerçekten hakikaten hep tanıdık, bildik insanlarımızdır. Hep birbirimizi dilimizde anlıyoruz. Gelene görümüzde anlıyoruz, biliyoruz. Çok güzel eğleniyoruz.
Peki nasıl? Müzik nasıl? Grup nasıl? Eğlendiriyor mu sizi?
Çok güzel. Gerçekten bu grubu ben değişik gördüm yani. Gerçekten değişik gördüm yani. Vallahi.
Atmosfer çok güzel. Çok eğleniyoruz.
Harika. Peki müzik grubu nasıl?
Yani muhteşem. Ses, koreografi hepsi çok güzel. Yani ben çok mutluyum, çok eğleniyorum.
Dans ettiniz mi?
Çok.
Göbek attınız mı?
Felaket.
En çok ne tarz müzikleri seviyorsun?
Hepsini de halayda, popu da hepsini de seviyorum.
Halayı da popu da seviyorsun.
Evet.
Peki bu grup nasıl?
Süper, çok güzel.
En çok hangisini? Halayı mı, pop tarzı müziklerini mi sevdin?
Aslında hepsinde de iyi yapmışlar, güzel yapıyorlar.
Çok güzel, çok güzel eğlendiriyorlar Grup Umut.
Peki müzikler nasıl?
Süper, süper eğleniyoruz.
Sevdiğiniz parçaları söylüyorlar mı?
Ne ne istersek söylüyorlar.
Müzik çok güzel. Ee, uzun zamandır ben düğüne gelmedim. Gerçekten de bu müzikten ben de e, eğlendim.
Müzik grubu çok harika, güzel eğlendiriyor. Gayet neşeli geçiyor.
Müzikler çok güzel. Daha önce müzisyen arkadaş benim baldızın yani bacanağımın düğününü de yapmıştı. Memnunuz yani.
Eğlendiriyor yani.
Çok güzel.
on numara üzerinden kaç verirsin?
on numara üzerinde on diyelim.
Efendim, bu gecenin değerli sanatçılarından Burhan Bey ile keyifli bir söyleşi yaptık. İzliyoruz.
Düğüne katılan e, misafirlere mikrofon uzattık. Herkes çok keyifli. E, yani bu keyfin bir kere herhalde bir altı, altyapısı vardır. Neler söylersin?
Ha, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben Londra'ya geldim geleli sürekli beni yalnız bırakmayan menajerimiz Ali Bey, Ali Ergüven ve babam Cengiz Bey'e teşekkür ediyorum. Onlar benim ekip arkadaşlarımdan bir tanesi. Hedefi belirledim ama ona ulaşmak gerçekten zor.
Yani yol uzun, büyük ve uzak ama sen o yolda yürümeye sağlam adımlarla devam ediyorsun.
Aa, evet, aslında bana destek olan herkese teşekkür ediyorum. Düğün sahiplerinden olsun, misafirlerin bu yorumları beni e, biraz duygulandırdı, biraz mutlu etti aslında. E, bunları da görünce biraz e, ilerlemiş gibi kendimi hissediyorum. Yani biraz daha kendime güveniyorum.
Peki hedef, hedef neresi?
Hedef aslında bir albüm e, düşünüyorum. Halaylarla dolu bir albüm. E, çünkü ben e, daha çok düğünlerde sahne alıyorum. E, düğünlerde insanların düğünlerinde daha mutluyum. Düğünlerde kendimi daha iyi hissediyorum. Onun için halaylarla dolu bir albüm bekliyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda.
Bizler Londra Mahallesi ailesi olarak sana yolun açık olsun diyelim sevgili Burhan ya da e, sahne adınla Umut. E, ama sen özellikle bu gibi organizasyonlarda insanların yüzünü güldürüyorsun. Umarım senin de yüzün gülecektir efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Londra Mahallesi aracılığıyla Londra'da yaşayan toplumumuza burada bir kez sesleniyorum. Grup Umut'a Facebook'tan, YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Düğünlerinizde olmakta kıvanç duyarız, mutlu oluruz.
Çok teşekkür ederiz sevgili Umut'cum. Biz seni çok fazla tutmayalım. Hemen tekrar sahne alacaksın. O, o yüzden bizler Londra Mahallesi ailesi olarak sana kolaylıklar diliyoruz.
Evet.
Yolun açık olsun.
Ben size de tekrar ediyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Size de Londra'daki izleyicilerimize ve Türkiye'ye el sallamak istiyorum. Orada sevdiklerim var.
O halde hep beraber el sallayalım sevgili Umut'la beraber.
Haftaya yine düğünlerimize misafir olmaya devam edeceğiz. İyi seyirler.